WORLDEF organizasyonlarının ana sponsoru olarak aranızda olmaktan
Firmamızın amacı gerçekten Türk KOBİ'lerini hem içeride hem dışarıda, daha sonradaki Avrupa'daki diğer
Dünyada e-ticaret ve e-ihracat ekosisteminde var olan Türkleri bir araya getirmek ve bunları dünyaya tanıtmak. Evet. Uygulamamızda hem sosyal medya hem de B iki B
Motivasyonun kaynağı sizsiniz. Dolayısıyla doğru mu, doğru kurumu seçmeniz de burada çok önem arz ediyor.
Için moda sektörü pazarın yüzde otuz üç, yüzde otuz dördüne hakim.